Evet, şimdi körebe oynuyoruz. Gözlerim kapalı, hem video çekeceğim hem sizi bulacağım.
Anne.
Ve bu benim için bir milat olacak. Gözleri kapalı video çekeceğim.
Bu Deniz, bu Deniz.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Deniz, Deniz koltukta.
Nerede bu çocuklar?
Benim yanımda Deniz.
Nerede Güney? Nerede Deniz?
Kış kış.
Yakalayacağım. Fazla uzaklaşmayın ama benim gözlerim kapalı. Sizi bulamayabilirim. O yüzden bana yardımcı olun. Nerede bu çocuklar? Deniz, neredesin? Deniz.
Anne koltuğundayız.
Nerede?
Nereden koltuğunuz?
Koltuk mu?
Evet. Yok.
Koltuk nerede bunlar? Koltuk.
Anne koltuğundayız.
Nerede bu sesler geliyor?
Koltuğundayız.
Sesler geliyor ama. Kimi yakalarsam o ebe olacak, tamam mı?
Tamam.
Neyse, biraz bekleyeyim ben şurada. Nerede bunlar?
Ben senin yanındayım.
Neredesin?
Senin yanındayım.
Göremiyorum ki.
Bak buradayım.
Yakaladım! <laughs> Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Ebesin, ebesin.
Anne.
Ebesin, ebesin.
Anne. Ama anne.
Evet, sıra güneyde. Körebe sırası güneyde. Şimdi bizi bulacaksın.
Tamam.
Hadi bak ama hayır. Hayır, öyle olmaz. Saymıyorum onu bak.
Tamam.
Bizi görmeyeceksin bak. Görüyor musun bizi?
Ee,
Emin misin?
eminim.
Tamam. Bekle, daha başlamadık. Hadi Deniz gel. Gel. Hayır, sen bizi görüyorsun Güney. Hayır, ben bunu kabul etmiyorum. Nerede bu çocuk?
Bilmiyorum da başı yanında
Ah, tamam, seni yakaladım. Ebe sensin, tamam.
Yes. Yes, yes.
Başladı. Evet, körebeliler birken iki oldular. Bunlar zombi gibi oldular. <laughs> Körebeli zombiye dönüştüler. Ama açmıyoruz. Birbirinizi <laughs> yakalayın. Sen beni görüyorsun.
Hayır.
E sen beni nasıl takip ediyorsun o zaman?
<laughs>
Zombi. Zombi geliyor.
Anne ben seni yakaladım.
<laughs> Efendim.
Anne.
Sen oyundan çıktın Deniz. Ay, beni yakaladı. Tamam, oyun bitti.
Ben seni yakaladım bu şey senden.
Evet, oyun burada bitti.